Ghostbusters takımında Senior Software Developer olarak görev yapıyorum. Bugün sizlerle beraber The Pragmatic Programmer kitabının 5. chapter'ı olan Bend or Break konusunu inceleyeceğiz. Burada 5 tane ana konu başlığımız var. Bunların üzerinden teker teker geçeceğiz arkadaşlar. Bu konu başlıklarımız aslında Decoupling, Juggling the Real World, Transforming Programming, Inheritance Tax ve Configuration olacaktır. O halde Decoupling bölümünden başlıyorum arkadaşlar. Coupling aslında değişimin düşmanıdır arkadaşlar. Çünkü paralel olarak değişmesi gereken şeyleri birbirine bağlar. Böylesine bir bağımlılıkta değişiklik yapmak istediğimizde ya değiştirilmesi gereken tüm parçaları takip etmek için zaman harcarız ya da bir şeyi değiştirdiğimizde neden işlerin bozulduğunu merak ederek zaman harcarız. Ve aslında coupling iki kod parçasının bir şeyi paylaştığı herhangi bir zamanda gerçekleşebilir arkadaşlar. Bunların bazı semptomları vardır. Bu semptomlardan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Örneğin ilişkisiz modüller veya kitaplıklar arasında tuhaf bağımlılıklarımız varsa, bir modülde yapılan basit bir değişiklik sistemin başka bir yerindeki öğeleri bozuyorsa, neyin etkileneceğinden emin olmadığımız için kodu değiştirmekten korkuyorsak, bir değişiklikten kimin etkileneceğinden kimsenin emin olmadığı ve herkesin katılmak zorunda olduğu toplantılar yapıyorsak aslında coupling konusunda endişe duymalıyız arkadaşlar. Bu konuyu daha iyi anlamak için aslında burada üç konu üzerinde duracağız. Trainwrecks, Globalization ve Inheritance konuları üzerinde duracağız arkadaşlar. Trainwrecks'ten başlayalım arkadaşlar. Burada bizim bir kod parçamız mevcut. Bunun ne yaptığını anlamaya çalışalım hep beraber. Bir customer nesnemiz var. Order'ları dönüyor. Ayrıyeten order ID alıp spesifik bir order dönen bir find metodumuz var. Ve grand total ve discount'ı içinde barındıran bir totals nesnemiz var arkadaşlar. Buradaki kod parçası customer nesnesinden grand total'e kadar birçok soyutlama seviyesinden geçiyor arkadaşlar. Nihayetinde kodumuzun bir customer nesnesinin siparişleri gösterdiğini, siparişlerin bir order ID alan ve bir order döndüren bir find metodu olduğunu ve order nesnesinin grand total ve discount için bir totals nesnesine sahip olduğunu bilmesi gerekiyor. Burada çok fazla bir örtük bilgi mevcut arkadaşlar. Örneğin herhangi bir siparişte %40'tan fazla indirim yapılamayacağına karar verdiğimizi düşünelim arkadaşlar.
Bu kuralı uygulayan kodu nereye koyabiliriz? Bu metoda koyabiliriz fakat herhangi bir yerdeki herhangi bir kod parçası totals nesnesindeki alanları düzenleyebilir. Aslında biz burada encapsulation'ın faydalarını tamamen yok ediyoruz ve bunu yaparken uygulama bilgisini kod boyunca yayıp bağımlılık oluşturuyoruz. Dolayısıyla buradaki enkazımız için ilk düzeltme indirim yönetimini totals nesnesine devretmek olacaktır. Bunu yaparken de aslında tell don't ask yani TDA ilkesinden faydalanacağız. Buradaki ilk düzeltmeyi yaptığımızda arkadaşlar, kodumuz bu halini alıyor. Artık totals nesnesi apply discount diye bir metot ihtiva ediyor ve bu metodun içerisinde indirim yönetimini yapıyor. Müşteri nesnesi ve onun siparişleriyle aynı türde bir TDA problemimiz var arkadaşlar. Burada siparişleri alıp onları aramamalıyız. Bunun yerine istediğimiz siparişi doğrudan müşteriden almalıyız. Dolayısıyla burada bir düzeltme daha yapıyoruz. Kodumuz bu hale geliyor. Burada da totals nesnesiyle ilgili aynı türde bir TDA problemimiz var. Bunu da güncelledikten sonra arkadaşlar, burası muhtemelen duracağımız yer. Bu noktada apply discount to order metodu eklemeyi düşünebilirsiniz arkadaşlar, tek bir metoda düşürmek için. Ancak TDA bir doğa kanunu değildir. Sadece sorunları fark etmemize yardımcı olan bir modeldir. Her uygulamada evrensel bazı kavramlar vardır. Bu uygulama için customer ve order evrensel kavramdır. Dolayısıyla order'ı customer içerisinde saklamanın hiçbir anlamı yoktur arkadaşlar. Biraz da globalization üzerinde konuşmak istiyoruz. Globalization aslında uygulama bileşenleri arasında sinsi bir bağlantı kaynağıdır. Uygulamadaki her metot ek bir parametre kazanmış gibi davranır. Yani biz bir global değişken tanımlayıp onu kullandığımızda sonuçta bu global veriler her metot içerisinde mevcuttur ve erişilebilirdir. Global data birçok nedenden dolayı kodumuzu birleştiriyor. En bariz olanı ise global datada yapılan bir değişikliğin aslında tüm sistemi etkilemesidir. Mümkün olduğunca da global data kullanmamaya dikkat etmeliyiz. Inheritance ve coupling arasındaki bağlantıyı aslında bu sunumda ilerleyen dakikalarda derinlemesine inceleyeceğiz arkadaşlar. Çünkü bunun kendi bölümü var. O yüzden burayı geçiyorum. Burada da bir sonraki konumuz olan Juggling the Real World bölümüne geçiyorum arkadaşlar. Bu bölümde responsive uygulamalar hakkında konuşacağız. Responsive derken duyarlı, yani event bazlı uygulamalar hakkında konuşacağız daha çok. Bir event aslında bilginin kullanılabilirliğini temsil ediyor arkadaşlar. Bir butona tıklayan bir kullanıcı veya bir hisse senedi güncellemesi gibi dış bir dünyadan gelebilir ya da dahili olabilir. Ne gibi?
Bir hesaplamanın sonucu hazırdır veya bir arama bittiğinde biz bir event fırlatabiliriz. Kaynağı ne olursa olsun bu olaylara yanıt veren uygulamalar yazarsak ve yaptıklarını bu olaylara göre ayarlarsak aslında duyarlı, responsive uygulamalar oluşturmuş oluruz ve bunlar gerçek dünyada daha iyi çalışırlar. Ancak bu tür uygulamaları nasıl yazabiliriz? Bir tür strateji olmadan hızla kafamız karışır ve uygulamalarımız birbirine sıkı sıkıya bağlı bir kod karmaşası olur. Bize bu konuda yardımcı olabilecek dört tane strateji üzerinde duracağız. Sırasıyla sonlu durum makinalarından başlamak istiyorum arkadaşlar. Aslında bir state machine temelde eventlerin nasıl ele alınacağını tanımlıyor arkadaşlar. Biri initial state olan bir dizi durumdan oluşuyor. Mesela buradaki örneği beraber inceleyelim arkadaşlar. Uygulamamız initial state'te yaşam döngüsüne başlıyor ve header event'i bekliyor. Eğer bu event gelmezse, başka bir event gelirse error state'ine geçip burada yaşam döngüsünü tanımlıyor. Header event'i geldiğinde reading message'e giriyor. Burada da dataya da trailer bekliyor. Bunun harici bir şey geldiği zaman yine error state'ine geçiyor. Data geldiği sürece aslında hiçbir durumunu değiştirmiyor. Trailer'da done'a geçip yaşam döngüsünü tamamlıyor arkadaşlar. Durum makineleri aslında event için bir başlangıç. Ancak eventlerle ilgili tüm sorunlarımızı çözmezler. O halde bir sonraki konumuza bakalım. The Observer Pattern. Observer Pattern'de de Observable olarak adlandırılan bir event resource'ümüz var. Event resource'ümüz. Ve bu eventlerle ilgilenen observer'lar vardır arkadaşlar. Bir observer, observable olana fonksiyon referansı göndererek ilgisini kaydediyor. Daha sonra event meydana geldiğinde observable, observer listesini alır ve onunla iletilen referansları çağırır. Ne demek istiyoruz? Hemen bir kod üzerinde anlatalım arkadaşlar. Burada bir terminator modülümüz var. İki tane metot ihtiva ediyor. Bir register metodumuz var, bir exit metodumuz var. Register metoduna observer'lar bir metot referansı gönderiyor ve bunlar callback dizisinde tutuluyor. Dolayısıyla exit event'i oluştuğunda callback'teki bulunan her referans sorgulanıyor ve çağrılıyor. Mesela burada Terminator exit 99 demiş. Exit burada da daha öncesinde iki tane observer kendini kaydetmiş Terminator modülüne. Bunlar exit'i çağırdığımızda çıktıları görüyorsunuz arkadaşlar.
Sizlerin de gördüğü üzere aslında bir observable oluşturmak için çok fazla, çok fazla kod gerekmiyor arkadaşlar. Bir fonksiyon referansını bir listeye gönderiyoruz ve event gerçekleştiğinde bu fonksiyonları çağırıyoruz. Bu pattern yaygın olarak kullanıyor zaten arkadaşlar. Ancak bir sorunu var. Observer'ların hepsi observable olana kaydolma zorunluluğu olduğu için aslında bir coupling oluşturuyorlar. Ve observable event meydana geldiğinde buradaki referansları senkron bir şekilde çalıştırdığından performans darboğazına neden oluyorlar. Şimdi buradaki problemleri nasıl çözeceğimize bir sonraki konuda bakalım arkadaşlar. Burada da imdadımıza publish subscribe geliyor. Bu PubSub Observer Pattern'de bahsettiğimiz coupling ve performans sorunlarını çözüyor arkadaşlar. PubSub modelinde publisher'lar ve subscriber'lar vardır arkadaşlar. Bunlar kanallar aracılığıyla birbirlerine bağlıdırlar. Her kanalın bir adı vardır. Subscriber'lar bu adlandırılmış kanallardan bir veya daha fazlasına ilgi gösterir ve publisher'lar onlara event yazar. Observer pattern'den farklı olarak arkadaşlar, publisher ve subscriber arasındaki iletişim kodumuzun dışında bir kanal vasıtasıyla gerçekleştirilir ve bu potansiyel olarak asenkrondur. Observer pattern ile karşılaştırıldığında PubSub paylaşılan kanallar aracılığıyla soyutlama yaparak aslında coupling'i azaltmanın da güzel bir örneğidir arkadaşlar. Ancak yine de bu sistem temelde sadece bir mesaj iletme sistemidir arkadaşlar. Event kombinasyonlarına yanıt veren sistemler oluşturmak için bundan daha fazlasına ihtiyaç duyuyoruz. Bu nedenle event işlemeye zaman boyutu eklemenin yollarına bakalım arkadaşlar. Aslında daha önce bir spreadsheet kullandıysak, Excel falan, reaktif programlamaya aşinayız diyebiliriz. Bir hücre ikinci bir hücreye atıfta bulunan bir formül içeriyorsa o ikinci hücrenin güncellenmesi aslında birinci hücrenin de güncellenmesine neden oluyor. Streamler ise eventleri bir data collection gibi ele almamızı sağlıyor arkadaşlar. Bunun güzelliği ise streamler diğer herhangi bir collection gibi manipüle edebiliyoruz, birleştirebiliyoruz, filtreleyebiliyoruz ve tüm veri benzeri şeyleri yapabiliyoruz arkadaşlar. Ve akışlarımız asenkron da olabiliyor. Bu da kodumuzun olaylara geldiklerinde yanıt verme fırsatı, yani real time'da yanıt verme fırsatı elde ettiği anlamına geliyor arkadaşlar. Burada bir örneğimiz var. Hemen buradaki örneği inceleyelim. Burada 3 tane observable'ımız var arkadaşlar. İlkinde 5 tane hayvan var. İkincisi de aslında 500 milisaniyede bir event yayınlıyor.
Üçüncüsü combined olanı aslında birinci ve ikinci observable'ın birinci ve ikinci observable'da event olduğu zaman bunları zipliyor ve kendisi bir event yayınlıyor. Şimdi burada çıktılarımıza bakalım arkadaşlar. Sizlerin de gördüğü üzere aslında zaman damgalarımız 500 milisaniyede bir combined bir event fırlatıp biz çıktıları yazmışız. Hali hazırda şu an ticker 500 milisaniyede bir event üretmeye devam ediyor ama Animal'da 5 tane sabit hayvan olduğu için yani combined yeni bir tane event üretemiyor. Çünkü üretebilmesi için her ikisinde de event olması gerekiyor arkadaşlar. Buradaki örneğimizde ise users'larımız, users observable'larımız var. User ID'lerin barındığı. Result'ta da bu user ID'lerini verip bir web servis aracılığıyla bu user'ların bilgilerini çekiyoruz arkadaşlar. Burada ID zaman damgalarını incelediğimizde arkadaşlar aslında bunlar asenkron bir şekilde işlendiğini görebiliyoruz. Yani web servisten bir dönüt aldığımızda, bir response aldığımızda hemen işlemişiz. Zaten reactive programming aslında gerçek zamanlı, event tabanlı bir paradigmadır. Yani orada eventler bir observer pattern'le izlenir. Bir değişiklik olduğu zaman işlenir arkadaşlar. Bir sonraki konumuz olan Transforming Programming konusuna geçiyorum arkadaşlar. Burada da tüm programlar bir girdiyi çıktıya dönüştürüyor aslında. Tasarım hakkında düşündüğümüzde dönüşümler hakkında nadiren düşünüyoruz arkadaşlar. Bunun yerine biz sınıflar, modüller, veri yapıları, algoritmalar ve benzeri çerçeveler hakkında düşünüyoruz. Programları, girdileri çıktılara dönüştüren bir şey olarak düşünmemiz gerekiyor. Biz bunu bazen unutuyoruz. Bunu yaptığımızda aslında programları, girdileri çıktılara dönüştüren bir şey olarak düşündüğümüzde daha önceden endişelendiğimiz birçok ayrıntı aslında uçup gidiyor. Yapımız sadeleşiyor ve coupling'imiz azalıyor arkadaşlar. Burada bir örneğimiz var arkadaşlar. Bu örnek aslında yaptığı şey basit. Bulunduğu dizinde en çok satırı barındıran 5 dosyayı bulan kod. Burada aslında bu kod birden çok dönüşümden oluşuyor ve bir dönüşümün sonucu başka bir dönüşümün aslında girdisi olabilir. Tam bir endüstriyel montaj hattı gibi, yani bir taraftan ham veri veriyoruz. Dışarıdan çıkıştansa bitmiş ürün ya da Bilgi elde ediyoruz arkadaşlar. Peki biz uygulama geliştirirken bu dönüşümleri nasıl bulabiliriz? Bazen dönüşümleri bulmanın en kolay yolu gereksinimden başlamak ve onun girdilerini ve çıktılarını belirlemektir. Bu top-down bir yaklaşımdır arkadaşlar. Örneğin kelime oyunları oynayan kişiler için bir dizi harften yapılabilecek tüm kelimeleri bulan bir web sitesi oluşturmak isteyelim arkadaşlar. Buradaki girdiğimiz bir harf kümesi, çıktığımız 3 veya daha fazla karakterli kümeler olmalı. İşe başlarken top level transformation adımlarını oluşturarak başlıyoruz. Yani girdimizi alıyoruz. Birinci adımda 3 veya daha fazla karaktere sahip kombinasyonları buluyoruz. Daha sonra ikinci adımda bu kombinasyonların signature'larını buluyoruz. Üçüncü adımda dictionary word'lerin signature'larıyla bizim bulduğumuz signature'ları karşılaştırıp eşleşenleri alıyoruz. Aslında kelimeleri almış oluyoruz. Çünkü burada gerçekte olmayan kelimeler de üretmiş olabiliriz. Dördüncü adımda ise bunları karakter sayılarına göre grupluyoruz. Şimdi burada biz top level dönüşümlerimizi bulduk. Buradaki her bir adımın da dönüşümleri olabilir. Mesela 3 veya daha fazla karakterli kombinasyonları bulma işini nasıl yapabiliriz? Hemen bir bakalım. Mesela adım 1.1'de bu girdilerimizi ilk önce bir karakter kümesine çeviriyoruz arkadaşlar. 1.2'de bu kümenin tüm alt kümelerini buluyoruz. Daha sonra 1.3'te 3 veya daha fazla elemana sahip alt kümelerini filtreliyoruz ve bu alt kümenin elemanlarını tekrar birleştirip string hale getiriyoruz arkadaşlar. Bu birinci adımın dönüşümüydü. İkinci, üçüncü ve dördüncü adımdaki dönüşümleri yine bu mantıkla bulabiliyoruz arkadaşlar. Aslında Object Oriented kullanıyorsak genelde verileri nesnelerin içerisine hapsederek saklıyoruz arkadaşlar. Bu nesneler daha sonra birbirlerinin durumunu değiştiriyorlar. Bu çok sayıda bağlantı sağlıyor ve Object Oriented sistemlerinin değiştirilmesinin zor olabilmesinin büyük bir nedenidir aslında. Bu dönüşümsel modelde veriler bir sınıf tanımında olduğu gibi artık belirli bir işlev grubuna ait değildirler. Yani eğer girdiniz ve çıktınız eşleşiyorsa bu dönüşümü tekrar kullanabilirsiniz. Bu da coupling'i büyük bir ölçüde azaltabildiğimiz anlamına geliyor arkadaşlar. Bir sonraki konumuz Inheritance Tags. Inheritance ilk kez Simula 67'de ortaya çıkmış arkadaşlar. Aynı listede birden çok türde event koyma sorununa bir çözüm olarak ortaya çıkmış bu.
Kalıtımın türleri birleştirmenin bir yolu olduğunu öne süren bu Simula yaklaşımı Java gibi dillerde devam etti arkadaşlar. Bir de Simula'dan sonra Smalltalk geldi. Burada Smalltalk'un da yaklaşımı aslında kalıtımın dinamik bir davranış organizasyonu olduğunu söylüyor. Bu yaklaşımı biz JavaScript gibi dillerde gördük. Ama ne yazık ki her iki kalıtımın da sorunları var. Hemen buradaki sorunları beraber inceleyelim arkadaşlar. Burada ilk önce Smalltalk yaklaşımının problemlerine bakacağız arkadaşlar. Burada bir vehicle sınıfımız var. Car var türetilmiş vehicle'dan. Ondan sonra X bir class'ta biz car.moveAt fonksiyonunu çağırmışız. Şimdi moveAt fonksiyonu aslında vehicle'ın bir fonksiyonu. Burada inheritance aslında bir coupling'tir arkadaşlar. Yani yalnızca alt sınıfı ebeveyne veya ebeveyninin ebeveynine bağlamakla kalmaz. Aynı zamanda alt sınıfta kullanılan kod da tüm atalara bağlıdır. Yani X'in içerisinde kullandığımız şu kod da atalara bağlıdır. Yani biz vehicle'ın içerisindeki moveAt metodunun parametrelerini, ismini falan değiştirirsek otomatikman bu kısım da etkilenecektir. Burada da Simula'nın yaklaşımına bakalım arkadaşlar. Burada nasıl problemler var? Şöyle, Simula diyor ki kalıtımı yeni türleri tanımlamanın bir yolu olarak görüyoruz. Okey. Burada böyle diyagramlarla tanımlıyoruz biz bunu. Ama ne yazık ki bu diyagramlar kısa süre içerisinde sınıflar arasındaki en küçük farklılaşma nüansını ifade etmek için katman katman eklenen böyle canavarlara dönüşüyor. Ve biz burada bir değişiklik yaptığımızda aslında birden çok katmanda yukarı ve aşağı dalgalanabileceğinden kodumuzu kırılgan hale getiriyor arkadaşlar burası. Bu yaklaşımdaki problemleri gördükten sonra aslında kalıtımı kullanmaya gerek duymayacağımız 3 tane teknik üzerinde duracağız burada. Interface ve protokoller, delegation'lar ve mixin'ler. Arkadaşlar, sizlerin de bildiği gibi çoğu object oriented dili bir veya daha fazla davranış kümesi implemente etmemize izin veriyor. Buradaki car sınıfımız drivable ve locatable davranışlarını implemente etmiştir. Burada da davranışları görüyoruz. Get speed, stop, get location ve benzeri. Burada interface'leri güçlü yapan şey onları tip olarak kullanabiliyor olmamızdır. Ve uygun interface'leri implemente eden herhangi bir sınıf bu tiple uyumlu oluyor. Yani burası aslında kalıtım kullanmadan bize bir çeşit polimorfizm sağlıyor arkadaşlar.
Hem araba hem de telefon eğer locatable'ı uygularsa her ikisini de locatable listesinde saklayabiliyoruz arkadaşlar. Delegation'larda ise kalıtım bizleri çok sayıda fonksiyona sahip sınıflar oluşturmaya teşvik ediyor arkadaşlar. Bir üst sınıf mesela 20 metodu varsa ve alt sınıf bunlardan yalnızca ikisini kullanacaksa geriye kalan 18 ortalıkta dolanıp çağrılabilir olacaktır. Bu aslında yaygın bir sorundur. Böyle temel sınıfları alt sınıflara ayırabiliriz. Mesela burada account sınıfı persistence based class'ın tüm fonksiyonelitesini beraber kendisiyle birlikte taşıyor. Ama biz onu yapmak yerine şurada persistence'ı içeriye verip sadece ihtiyacımız olan metotları kullanabiliriz. Böylece account kendisiyle beraber persistence based sınıfının metotlarını artık taşımaz. Yani biz x1 class'ta account nokta dediğimiz zaman artık persistence based class'ının şeylerini görmeyiz arkadaşlar. Metotlarını görmeyiz arkadaşlar. Mixin'lerde arkadaşlar aslında temel fikir basit. Kalıtım kullanmadan sınıfları ve nesneleri yeni işlevlerle genişletebilmek istiyoruz. Böylece bu işlevlerden bir küme oluşturuyoruz. Bu kümeye bir ad veriyoruz ve sonra bir şekilde onlarla bir sınıfı veya bir nesneyi genişletiyoruz. Yani aslında birden çok sınıfın davranışlarını kullanarak bir karışım elde ediyoruz ve gidiyoruz o karışımla başka bir nesneyi, class'ı genişletiyoruz arkadaşlar. Bir sonraki konumuz configuration. Bu uygulamalarımız farklı ortamda çalışacaksa arkadaşlar ortama özel değerleri uygulamanın dışında tutmalıyız. Bu şekilde kod çalıştırıldığı yere uyum sağlar. Peki bu ortama özgü değerler neler olabilir? Harici servislerin credential'ları, login level and destination'lar, port IP bilgileri olabilir, environment spesifik parametreler olabilir, lisans anahtarları ve benzeri şeyler olabilir arkadaşlar. Peki biz bunları nerede tutarız? Tutabiliriz. Pek çok uygulama konfigürasyonu ya düz dosyalarda ya da veri tabanı tablolarında tutuyor arkadaşlar. Bilgi dosyalarda ise şu anda popüler iki format vardır: YAML ve JSON. Ama kitap konfigürasyonları düz bir dosya veya veri tabanı yerine bir API'nin arkasına saklamamızı öneriyor. Bunun bir takım faydaları var arkadaşlar. Biz bunu bir API'nin arkasında saklarsak neler yapabiliriz? Birden çok uygulama konfigürasyon bilgilerini paylaşabilir. Kimlik doğrulama ve erişim kontrolü ile uygulamaların erişebileceği konfigürasyonlar sınırlandırılabilir. Konfigürasyon değişiklikleri global olarak yapılabilir. Konfigürasyon verileri özel bir UI ile korunabilir.
Ve konfigürasyon verileri dinamik hale gelir arkadaşlar. Biz bunu bir API'nin arkasında sarmalayıp saklarsak. Teşekkür ederim arkadaşlar.
Ağzına sağlık.
Teşekkürler Mahmut, ağzına sağlık.